Jinekomasti ameliyatından bahsedeceğim. Son yıllarda yiyeceklerdeki GDO'lardan bahsedilmekte ve bu GDO'ların insanların vücudunda aşırı yağlanmaya sebep olduğundan bahsedilmektedir. Ve erkeklerde çok sık görülmeye başlandı jinekomasti. Jinekomastinin hormonal sebepli olanları var. Bunlar çok ciddi gerçekten. Çok iyi detaylandırmak ve araştırmak gerekmektedir. Bunu tetkiklerle ortaya koymak gerekmektedir. Bir de sadece yağlanma ile paralel giden bir jinekomasti var. Artık her türlü jinekomasti de sadece liposakşınla halledebilmekteyiz. Liposuction'daki yöntemlerle çok iyi sonuçlar almaktayız. Sarkma önlenmekte. Sadece tek bir delikten girerek o yağlanan bölge alınmaktadır. Sadece meme ucu etrafında bir sert meme dokusu bulunmaktadır. Mutlaka bunun çıkarılması gerekiyor. Jinekomasti liposakşınla bitirmemek gerekiyor. Bu meme ucu altındaki meme dokusunun da, bunlar erkekte de olabilmekte çünkü, meme dokusunun da girilen liposakşın için girilen 1 santimlik alandan eksizyon yöntemiyle o 1 santimlik alandan eksizyon yöntemiyle çıkarılması şarttır. Çünkü meme ucunda altındaki doku bırakıldığında ileride meme kanserine kadar gidebilmektedir. Bu açıdan çok önemlidir. Jinekomastide dediğim gibi belli bir yaşta beklemekteyiz. 18-20 yaşlarında mutlaka beklemekteyiz. 20 yaşından sonra bir doktora eğer devam ediyorsa mutlaka bir doktora başvurmak ve bunu detaylandırmak, tetkikleri mutlaka yapmak gerekmektedir.